Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber güç testi videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bir demirli bir sopa var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ucunda bir demir var. Ve burada ise arkadaşlar bir kazık var. Bu kazıkla yapacağız. Ve son olarak bir baltayla yapacağız. Ama balta şu an işi var orada. On, tam bunun üzerine deneyeceğiz. Normalde içinde su yok. Ama boş yapacağız işte. Önce biz onun, onu kazıkla deniyoruz. Bu arada arkadaşlar şu an hala otuz beş aboneyiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Aboneyi yüksel, yükseltip canlı yayınlara da başlamak başlayacağım arkadaşlar. Önce buna böyle yaparız. Arkadaşlar İlk deniyorum. Böyle vuracağım arkadaşlar. Tam böyle. Vuramadım. Mesela. Evet. Hiçbir şey olmadı diyecektim. Sadece şuraya bir delik açtı. Gördüğünüz gibi de ama ucu kırıldı. Bakın Efe getir şuraya. Tam olarak buraya bir delik açıldı arkadaşlar. Görüyor musun? Evet, ben açılıyorum. Evet, şimdi böyle vuracağız arkadaşlar. Direktman. Azıcık uzaktan çek.
Abi söküp falan gitmesin bence.
Ne?
Bence sapı kırılır, sana gelir ve o buradan çıkar.
Bana da öyle geliyor. Başlıyorum.
Ben dedim ama.
Sap kırılmadı ama şişe uçtu. Hiçbir şey olmadı abi şişeye.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Al abi şunu.
Sıra sende, evet.
Dur.
Evet arkadaşlar, şimdi Efe'de vuruyor. O saplandı. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi koy onu. Şimdi de diğer şeyle vuracaksın. Bir dakika. Vur. Evet, şu an ne oldu göster.
Hiçbir şey yok.
E, aynen hiçbir şey yok şu an.
Alt tarafı acıklamamız yok.
Evet.
Şimdi demirli sopada herhalde.
Koy şimdi onu yerine. Evet, durduruyorum arkadaşlar şu an. Bana göster. Evet arkadaşlar, şimdi demir sopaya geçtik. Yani ucunda demir olan. Kısmen demir değil ama.
Şöyle.
Evet, şu an göster orayı. üç iki.
Sopa kırılmasın.
Sopa niye kırıldı?
<laughs>
Evet.
O geberdi mi arkadaşlar? Şöyle ikinci hakkını kullanacak.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci vuruşta. Öncekinden nasıl olduğunu biliyorsunuz. Vurduğumda tam şuraya gitmişti. Şimdi ikinci vuruşu izliyoruz arkadaşlar. İkinci vuruşta ise yine aynı şekilde vuracağım diyeceğim ama bu sefer böyle vuracağım arkadaşlar. Tam. üç, iki.
<laughs> Arkadaşlar şimdi hala bakar mısınız?
Çok güzel arkadaşlar. Durdur Efe.
Evet arkadaşlar sıra bende. İlk önce şöyle vuruyorum.
Efe burada arkadaşlar. Bir dakika. Pek bir şey olmadı.
Normal azıcık.
Aynen yamuldu. Yine ikinci vuruşu yapıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci vuruş yapıyorum. Hemen başlıyorum.
Evet. Hop. Büyüttüm arkadaşlar. Vur Efe.
Aa, arkadaşlar bunun sopası çıktı. Allah.
Evet, devam ediyoruz.
Evet demirin yerini değiştirip şimdi vuruyorum.
Ya hiçbir şey olmadı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tam olarak şu an böyle. Şimdi arkadaşlar sıradaki son şey şey yapıyoruz. Balta arkadaşlar. Bunda sadece bir demir şey yapacağız.
Hemen geliyor arkadaşlar.
Hemen durduruyorum ben şu an. Diyeceğim. Şu an durduruyorum arkadaşlar. Efe şu an baltayı getiriyor. Şu an abone olup like attıysanız çok sevindim. Şu anlık durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıra baltada. Balta yerine yani keser ama balta. Şimdi arkadaşlar başlıyorum.
Şöyle baltayı gösterelim mi? Keskin arkadaşlar, ucunu göstersin abi.
Aha.
Öbür ucunu.
Öbür ucunu niye gösteriyorum ama bununla vurmayacağız ki.
Şöyle. Ee, öylesine gösterdim işte, azıcık kırıldı. İnşaat işi yapıyoruz biz.
Kırıldı mı? Ne alaka? <laughs> Evet arkadaşlar. Bu. Bu. Yo. Sadece bunda bir tane deneme yapacağım.
Üstünden vur abi de üstü yırtılsın.
Ne alaka? Bas, bas. Bas.
İstediğimiz gibi vuralım. Abi iyi mi telefon?
İyi, bir şey yok. <laughs> Telefona geldi arkadaşlar.
Abi telefon arası bellenmiş. Telefona değil.
Değmedi, değmedi.
Bir şey oldu mu?
Yok la, hiçbir şey yok. Aha. Tamam tamam, bir şey yok. Aynı hala gördüğün gibi. Sert vurmadım zaten. Arkadaşlar telefonu bellendi diyecektim. Bir şey olmadı arkadaşlar. Sadece ekran hala aynı zaten. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Çünkü
Abi bir bana bir dokunmamış benden söylemesi.
bidona bir bok olmadı zaten. Telefona denk geldi arkadaşlar. Şu an
Abi bir de uzaktan denk geldi balta mı?
yok yok. Şu an arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın diyecektim.
Abi bir de ben vurayım. Abi bir de ben vurayım.
Oğlum vurmana gerek yok ki. Bence vurma. Yarın bir tane daha çekeriz arkadaşlar. Daha değişik halde. Bıçak olsun. Ve arkadaşlar şimdi size kazı şeyini gösteriyorum. Bir kazı yapmıştık biz. Hala Recep'lerde kazıya devam ediyor arkadaşlar. Bakın tam burada. Efe de orada şu an. Kazı burada. Recep çıkar mısın abi? Biz arkadaşlar buraya tam bir kuyu yapıyoruz şu an.
Biz buraya pirketlerle falan şey yapıp burayı bitireceğiz arkadaşlar.
Hadi Alper doldur. Hadi hadi.
Abone olup like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Yarın devamı geliyor. <laughs> Bu arada bakın vururken telefona zarar geldi diyecektim. Pek gelmedi ama kılıfına geldiği için sorun yok arkadaşlar. Ondan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.